Evet, yayındayız. Hoş geldiniz be kızanlar. <laughs> Ee, çoktandır görüşmedik yüz yüze. Bir dediğim bakayım. Benim vatandaşlar ne yapıyor? Ne ediyor? Belki özlemişlerdir beni. Sanmıyorum ama neyse. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Ee, Çinlilerle uğraşıyorum malum. Zor, işler zor. <laughs> Ee, onun dışında sağlığım çok iyi. Yani e, çok soran oldu. Abi nasılsın, iyi misin diye. E, bir ara bir sıkıntılı bir dönem geçirmiştim. Tabii şey değil yani tamamen e, kurtulamıyorsunuz da e, ama şey yapıyorum. Nedir o? Çok dikkat ediyorum ve dikkat edince oluyor. E, o yüzden yani e, tabii sıkıntılı dönemlerim oluyor gene. İşte işle ilgili veya sağlıkla ilgili her zaman oluyor ama e, dikkat edince her şey oluyor. İsteyince her şey oluyor. Benim her zaman söylediğim gibi. Şunu da bir iki dakika delikanlı oldu ya. Uf. Neyse. Çok bitirim yaptım ama. <laughs> Neyse. E, yorumlar geliyor arkadaşlar. E, çok abi sağ ol. Senin sayende kadınlara bakış açım değişti. E, çok farklı düşünüyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Veya neyse e, benim için doğru olmayan kadına yol verdim. Şimdi çok daha mutluyum. Ne yapacağımı biliyorum. E, teşekkür edenler var. Mail atanlar, yorum atanlar. E, yani size faydalı olabiliyorsam bu beni mutlu ediyor. Al, e, mailler atıyorsunuz, mesajlar atıyorsunuz. Bunlar veya yorumlar atıyorsunuz. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Bu bizim hepimizin birlikte, yani hepimizin projesi. Eğer bir şeyde nedir o, bana katkıda bulunmak istiyorsanız aşağıya link koyacağım. Komik bir meblağ, beş liralık bir meblağ. Oradan gönlünüzden geçerse şey üye olabilirsiniz. Şey üyeliği nedir o? E, sadakat, sadakat göstergesi. Onun dışında e, benimle yüz yüze görüşmek istiyorsanız onunla ilgili o link de oraya çıkıyor zaten. E, bütün hepsine bakabilirsiniz. Yardımcı oluyorum nedir o e, kadınlarla ilgili problemlerinizde veya başka bir şeyde e, şeylerimi seyrediyorsunuz, videolarımı seyrediyorsunuz. E, sık sık Videoları tekrar tekrar seyrederseniz işte ne bileyim like atarsınız. Cartta curtta boş ver. Neyse. Ee, zaten yapıyorsunuz. Seyr- bir sürü insan seyredip not alıyor. Ee, bunlar benim tecrübelerim. Yani şey değil. Kafadan attığım şeyler değil. Piyasa malı da değil bunlar. Yani bu tür benim verdiğim bilgileri her, her yerde bulamazsınız. Yani bir, tür, bir sürü kanal üyesiniz veya abonesiniz. Siz onu daha iyi değerlendirirsiniz. Neyse, reklamları geçelim. Ee, bana çok gelen çok gelen yorumlardan biri, abi Türk kızları böyle, abi Türk, Türk kızları şöyle, ne yapacağız? İşte bunu, şunu yaparsak kaçıyorlar, bunu yaparsak kaçıyorlar. Ee, bir kere yakınarak hiçbir şeye varamazsınız arkadaşlar. Tamam mı? Ee, kadınlara suç atıyorsunuz. Bence e, şeyin nedir o suçun yüzde doksanı erkeklerde. Siz izin veriyorsunuz. Tamam mı? Bu bir, bir yerden başladı. Şimdi bir, bir yere geldi. Her şey gibi, salgın hastalık gibi kadınlarda. Çünkü erkeklerde iş yok. Tamam mı? O yüzden şey yapacaksınız kardeşim. Sizin hepinizin, her erkeğin standartı olması lazım ve ne yapacağını bilmesi lazım. Bu kanalı ben size o yüzden açtım. E, prensiplerinizden taviz vermeyeceksiniz arkadaşlar. Çok yorum geliyor. Abi işte böyle yaparsak kaçarlar. Böyle, böyle e, davranırsak hiç yüz vermiyorlar. Ya vermesinler ya. Vermesinler. Zaten sana yüz vermeyen, bunları yaptığında yüz vermeyen kadından hayır çıkmaz kardeşim. Hayır çıkmaz. Bunu anlayın artık. Sonra e, hareketlerinizi, prensiplerinizi kadınlara göre ayarlamayacaksınız kardeşim. Bu yap, yapılan yorumların yüzde doksan dokuzu yanlış. Yani bu, bu yönde negatif şey, e, parasız olmuyor. İşte Türk kadınları böyle. E, tamam. Yani bunlarda, bunlarda bir gerçek oranı, yani gerçek oranı yüksek. Ama yok olmuyor. E, Türk kadınları böyle, kıl böyle. Yani her şeye bahane bularak bir, bir şeye varamazsınız. Tamam mı? Siz bu işi doğru düzgün öğreneceksiniz. Kendi karakterinizi bulacaksınız. Öyle davranacaksınız. İnanın bana. Bakın inanın bana.
Muhakkak iyi bir kadın bulacaksınız. Bulursunuz da. Üç tane kaybedin, beş tane kaybedin. Ya ben bunu hala yaşıyorum. elli küsür yaşındayım. Hala yaşıyorum. Gencecik kadınlara rest çekiyorum hep. Şey yapıyorlar. Nedir o? Peşimden koşuyorlar. Bunu iş olsun diye söylemiyorum. Palavra da atmıyorum. İnanın bana, erkeğe ihtiyaç var. Kadınlar gerçek erkeği arıyorlar. Gerçek erkeğe ihtiyaçları var. Mızmız yapıyorlar bazıları. Belki bazıları ilgilenmiyorlar. Ama doğru davranmasını bildiğin zaman geliyorlar kadınlar. E tabii ki e, erkekten erkeğe fark var. Ne bileyim, uzun boylusu var, kısa boylusu var, yakışıklısı var, az yakışıklısı var. Ne bileyim, kolları iyi olan var, bacakları iyi olan var, neyse. Anlıyor musun? Hepsine, hepsine aynı, aynı reaksiyon olmaz. Ama nedir o? Kadınları elde etmek, kadınları yönlendirebilmek, yönlendir veya kadınları yönlendirebilme sanatını veya nedir o? Doğru, doğru davranı, davranma sanatını öğrendiğiniz zaman kesinlikle başarılı olursunuz. Kesinlikle e, sizi mutlu edecek veya mut, onunla e, mutlu olabileceğiniz bir kadın bulursunuz. Ya bazıları illaki şey istiyor ya. Acı çekmek istiyor. Ya diyorum ki bak bu böyle diyorum. Bunu yaparsan bu en iyisidir senin için. Diyor ki abi işte her Türk kadınları böyle, Türk kadınları buna, ya Türk kadını böyleyse yaparsın, denersin, tamam mı? on kere olmuyorsa biraz gevşetirsin. Bu zor bir şey değil. Her biz şimdi bir Türk kadını böyle şey, Japon kadını nedir o, Madagaskar kadınına göre, herkese göre bir şey reçete yazamayacağız tabii ki. Tamam mı? Deneyeceksin, biraz daha gevşetirsin, biraz daha değiştirirsin. Ben sana çerçeveyi veriyorum. Sen orada oynama yaparsın, ince ayar yaparsın. Ama diyorum ki benim yani benim tecrübelerim Türkiye'de oldu, Almanya'da oldu, bütün dünyaya dolaştım, Amerika'da oldu. Tamam mı? Avrupa'dayım zaten senelerdir, yirmi beş senedir. yirmi beş seneden fazla hayatım Türkiye'de, İstanbul'da geçti. Yani bir sürü kadınla teşviki mesaim oldu. Yani bir, çok bir deneyin arkadaşlar, yapın ya. Bazı şeyleri yapacaksınız kardeşim. Bakın bir, yani bazı arkadaşlara söylüyorum, yorumları takip edin ya. Bir sürü insan, bir sürü insan yazıyor ya. Gelen yorumların, ya ben şey için söylemiyorum. Kendi e, kendi tayfam olduğu için söylemiyorum ama bakın yorumlara, yüzde doksan sekiz şey ya, olumlu yorumlar ya.
Bu insanlara ben para vermiyorum. Bu insanlar bir şeyleri deniyorlar, görüyorlar. Oraya da yazıyorlar. Hani çok küfürlü bir şey olmadığı sürece ki çok hiç, hiç neredeyse olmadı şimdiye kadar. Tamam mı? O da rast gelirsem e, şey yaparım. Nedir o? E, silerim. Onun dışında hepsi duruyor. O yüzden şey yapmayın. Nedir o? Yok Türk kadınları böyle. Kafanızı kafanızı gereksiz şeylerle meşgul ediyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki Türk kadınlarının belli e, davranış şekilleri var. Ama oyunu siz belirleyeceksiniz kardeşim. E abi bulamıyoruz. Ya bulamazsan bulamayacaksın kardeşim. Önemli olan mutlu olmak, mutlu kalmak değil mi? Önemli olma, olan bir e, herhangi bir kadını bulmak mı? Önemli olan işte bir ay mutlu olup aşk, toz pembe bir hayatta yaşayıp ondan sonra e, şey mi, acı çekmek mi? Mutsuz olmak mı? Önemli olan nedir o? E, beraber olabileceğin, beraber e, mutlu olabileceğin, tamam mı? Modern yaşayabileceğin bir kadını bulmak. Siz, siz üç aylık olayın üç aylık kısmını düşünüyorsunuz. Ya bir kadın olsun da, tamam mı? E zaten kaçıyor hepsi. Yani ben biraz, ben boş ver anlattıklarını elde etmek için e, her şeyi yapayım. Ondan sonra olmuyor. Olmuyor. Acı çekiyorsunuz. Ondan sonra binlerce mail alıyorum. Abi haklısın. E, biliyorum ben haklı olduğumu. O yüzden kanal yaptım ya. O yüzden <laughs> anlatıyorum ya bunları. Bazılarınız anlamıyor. Yapmayın böyle arkadaşlar. E, yani bir, bir de bir şey anlatıyorum. Ya bir üç kere, beş kere, on kere yap bunları ya. Yap bunları ki olayı da öğrenesin. Ya birinci iki kere yaptım olmadı. Olmayabilir kardeşim. elli kere yapan bir yapan adamla biri olmazsın. Artık başkalarına suç atmayın arkadaşlar. Ya böyle hayatta böyle başarılı olmanıza imkan yok ya. Kendinizde arayın. Psikopatça değil. Kendinizi kendinizi ee, harap edecek şekilde değil. Ya ne yapmam gerekiyor? Nasıl yapsam kadınlarla daha ee, başarılı olurum? Veya nasıl yapsam işimde daha başarılı olurum? Ne bileyim, beş saat mi çalışıyorum? Demek ki demek ki sekiz saat çalışmam lazım. sekiz saat mi çalışıyorum? Demek ki on saat çalışmam lazım. Neyi yanlış yaptım? Böyle yapın, yapmanız lazım. Hayata böyle bakmanız lazım arkadaşlar.
İnanın bana, başaramayacağınız hiçbir şey yok. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ne kad- hem kadınlar konusunda hem hayat hem iş konusunda. Ya ben bunu çok yaşadım ya. Ya ben yirmili yaşlarımda böyle ha, olmaz, ben yapamam veya başladığım işi biraz sıkıya geldim bırakan bir adamdım. Ama hayatımın bir döneminde dedim ki ya bu böyle olmayacak. Bir deneyeyim. Başladım. Aa, acı çektim veya ne bileyim sıkıntı şey konusunda, nedir o, iş konusunda sıkıntılı dönemler geçirdim veya kadınlar konusunda e, başarısız oldum ama devam ettim. Tamam mı? Dedim doğru yol bu. Ve bir süre sonra olayın fark, olayın farklı olduğunu fark ettiğini gördüm. Hayatı öğrendiğimi, kadınları, işi, iş hayatını, başarı nasıl elde edilir, para nasıl kazanılır, kadınlarla kadınlara karşı nasıl davranmalı? Tamam mı? Bir kere yaptım, iki kere, üç kere yaptım, şey yedim. Nedir o? Hayır yedim, bilmem rest çektiler. Ama baktım bir şeyleri doğru yapmaya başladım. Gelmeye başladılar ki ben şey bir adamdım. Yani yakışıklı adamdım. Yani şimdi şey yapmanın, tevazu göstermenin bir alemi yok. Tevazu gösterme inanırlar derler. Bir doksan bir adamdım. Şey, ince fizikli falan, nedir o, yüzüne bakılan bir adamdım. E diyorsunuz ya yakışıklı olacak, paralı olacak bilmem ne. Ben yakışıklıydım. Yakışıklıyken kadınlar kaçıyordu. Ama bir şeyleri doğru yapmaya başladığım anda iş değişti. O yüzden başkalarına, başkalarına suç atmayın, kadınlara suç atmayın. Erkekler suçlu. Yanlış davranıyorsunuz. Yanlış davranıyorsunuz. O yüzden, o yüzden olmuyor. He, doğru yapıyorsun olmuyor. Olmuyorsa olmuyor kardeşim. Hayatını başka başka şeylere kanalize olacaksın. Zaten kadınlara kanalize olunmaz. Kan- kadınlara ee, sadece kadınlara konsantre olunmaz. İlk önce hayata konsantre olacaksın. Hayatına, işine, para kazanmaya, tamam mı? Mutluluğuna, sağlığına konsantre olacaksın. Ee, şey, spor yapmaya, böyle şeylere konsantre olacaksın. Hobilerine konsantre olacaksın. Zaten kadınlar, kadınlar gelecektir sana. Tamam mı? Neyse, şurada bir yorum var. Apuk supuk bir, supuk bir yorum var. Onu okuyayım dedim. Çok böyle yorumlar da çok geliyor. Çok gereksiz şeylerle uğraşıyor bazıları. Tamam mı? Vallahi kadın mı erkek mi bilemiyorum. İsminde hem kadın ismi var hem kadın erkek ismi var. Yani isim, tek isim hem kadın erkek hem kadın hem erkek değil. İki tane isim yazmış. İkisi de yani hem kadın hem erkek. Neyse.
Ee, bakın insanlar nelerle uğraşıyor ve ne kadar yanlış düşünüyor. Orhan Bey sen bir şey bilmiyorsun. Allah'tan sen biliyorsun. <laughs> Bir balık burcu kadınıyla ol bakalım. Ne için yazmış? Sen nasıl ilginç ve gizemli olursun videosunun e, videosuna yorum yapmış. Bir balık burcu kadınıyken ol kadını kadınıyla ol bakalım gün içinde senden kaç kere şüphe edecek? E, burçlarla iş yapan bir arkadaş bu. Tamam mı? Ben burçların genel olarak burçlar uyuyor, tamam mı? İşte kova erkeği, balık erkeği bilmem ne. Genel işte üç dört tane cümle oluyor. Uyuyor. Tamam mı? Genelde uyuyor. Fakat iş ince detaylara girdiğinde elli milyon tane, yüz milyar, elli milyon, yüz milyon tane insan şekli var, modeli var. Bunları işte e, nedir o şeye uygulamak, burçlara uygulamak zor. Şeydir, nedir o? Bilimsel bir şey olabilir. Ben bir şey demiyorum. Tamam mı? Ee, çok detayına da girmedim. Fakat e, kadınlarla ilişkilerinizde burçlarla hareket etmenin bir, bir anlamı yok. Tamam mı? Karşındaki kadın kadınla tanışırsın, hareketlerinden, davranışlarından sana uygun mu, nasıl bir kadın olduğunu anlarsın. Bu gayet basit. Yok burçlar ya e, tamam da yani illaki ne bileyim balık burcu kadını böyle olacak diye bir şey yok. Çok gereksiz bir şey. Artı neymiş? Balık burcu kadını e, ile beraber ol ki bak kaç kere şüphe edecek. Şüphe ederse bir kere söylerim. Baktım işin suyunu çıkarıyor. Gönderirim uzaya. Tamam mı? Başkasını bulurum. Onunla uğraşamam. Bu kadar basit. Bu, bunun çözümü bu kadar basit. Böyle gereksiz şeylerle uğraşmayın arkadaşlar. Tamam mı? Ya bu, bu burçlardan örnek ama başka şeyler de var. Ne demiş? Sen seni dar, darlayacak, kaçacak yer arayacaksın. Hiç beni dar, da, darlayamaz. Bir kere dar, darlar, ondan sonra dediğim gibi vururum poposuna e, tekmeyi. Tamam mı? Ondan sonra işim olmaz onunla bir daha. Ya bunlar basit şeyler ya. Nedir bu? Daraltıyormuş mu? Dar, şey mi? Nedir o? Zincirle mi bağlıyız kardeşim? Dersin, yapma bunu bana dersin. Yapma bunu bana dersin. Hoşlanmıyorum dersin. Hala yapıyorsa kapıyı gösterirsin. Yol verirsin. Bu kadar basit. Ha, bazıları da şey yapıyor. Sen çok sertsin. Kardeşim, Ne, ne istediğini bileceksin. Sana e, dandik dandik şeylerden problem çıkarıyorsa o, o kadınla beraber olmayacaksın, yol ver. E kolay değil abi. Tabii ki erkek olmak kolay değil. O zaman şey yapacaksın. Nedir o? Erkekliği bırakacaksın. Başka türlü bir erkek olacaksın. Sen bilirsin onu. Hayatta hiçbir şey kolay değil. Yeri geldiğinde baş, başlarda sonradan kolaylaşıyor. Biraz emek vermek, biraz ee, kendini sıkmak gerekiyor. Tamam mı? İşte gereksiz bir yorum. Bu, bu tür yorumlardan çok alıyorum. Ee, bu arkadaşa ne söylesen anlamaz zaten. Burçlarla ilişkilerini yönet, yönetmeye kalkan bir adam veya bir kadın. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim? Ben, ben ne yapayım? Yani söyleyeyim dedim, ne bileyim. Ee, çok komiğime gitti. Biraz da dedim şey yapayım. Belki e, başkalarında başkalarında böyle düşünceleri vardır. Onları da dedim e, belki doğru yola sokarım. Gerçeklerle ilgilenin arkadaşlar. Gerçeklerle ilgilenin. Böyle e, uydurma şeyler, doğaüstü şeyler. Tamam mı? E, bunlar bunlar basit şeyler. Bir kadınla tanışırsın, bakarsın, e, davranışlarını ölçersin, ölçersin, biçersin, ona göre karar verirsin. Zaman verirsin. Tamam mı? Tanımak için uzun zamanın olur. Baktın problem çıkarıyor. Baktın mutlu değilsin. Yol verirsin. E, çok da acı çekenler olmuştur. Yapacak bir şey yok. Hayatın kuralı, erkek gibi çekeceksiniz acıyı da ya da biraz daha e, desturla işe gireceksiniz. Biraz daha kendinize hakim olacaksınız. E, zaten kadınların nasıl olduğunu bildiğiniz zaman ölçülü davranırsınız. Fazla açılmazsınız. Çok da acı çekmezsiniz. Tamam mı? Tabii ki hepimiz insanız. Hepimizin kötü günü oluyor. Hepimiz sevdiğimiz bir insandan ayrıldığımızda veya ilgi ilgi duyduğumuz bir insandan ayrıldığımızda mutsuz oluyoruz. İcabında acı çekiyoruz. Fakat e, güçlü olmak zorundayız. E, erkekler güçlü olmak zorunda. O yüzden e, böyle klişeleşmiş, gereksiz muhabbetlerle uğraşmayın arkadaşlar. Gerçeklerle ilgilenin e, ve sağlam bir erkek olun. Çok fazla uzatmıyorum. Bayağı da olmuş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.